Cimbom, cimbom, cimbom.
Bravo.
Tebrik ederim. Aferin size.
Sağ ol.
Yalnız 30 fark yapamadınız, iddiayı kaybettin.
Olsun, kazandık ya, boş ver.
Yemeği sen ısmarlayacaksın. 30 fark ve üstü benimdi.
Sen de ne acımasızsın.
Ne yapalım? İddia iddiadır.
Behlül kaçar ama Bülent kaçmaz.
Hadi terin üstünde soğuyacak. Git duşunu al.
Sen de bizimle geliyorsun değil mi yemeğe?
Ben işe dönsem, akşam hep birlikte kutlasak olur mu?
Olur.
Amcam gelseydi de hesaptan kurtulamayacaktın. Ha?
Onun için demedim ki. Geldiğin için teşekkür ederim baba.
Kaçırsaydım üzülürdüm.
Akşam görüşürüz o zaman.
Kazandığından çok sen geldin diye sevindi. Holding'e mi amca?
Nihat'la biraz ilgileneyim.
Hastaneye mi gideceksin? Bence gitme. O adamdan uzak durmakta fayda var.
Ben Nihat'ın yanına gideceğim, yalnız kalmasın. Hadi akşam görüşürüz.
Peki. Gazeteciler vardır şimdi, sıkıştırırlar seni.
Hallederim.
Bir tane çiğ börek lütfen.
Peki efendim. Buyurun, hoş geldiniz. Sizi şöyle alalım.
Biz şuraya oturalım.
Tabii. 2 dakika bekleyin, ben masayı temizleyeyim.
Tamam.
Ablamla hep bu masada mı oturuyorsunuz?
Evet.
Buyurun, siparişinizi alayım.
Birer buçuk mantı rica ediyoruz. Hatta ben çiğ börek de yiyeceğim.
Hı, tabii.
2 tane.
Sonra tatlı da yiyeceğim.
Param var, korkutamazsın beni.
İçecek?
Su.
Su.
Tamam.
Hadi soğudu.
Bihter eve dönmezse babamın ne durumda olacağını düşünebiliyor musun? Yine mutsuz olacak. Kendini atölyesine kapatacak.
Yazmaya başlama hemen. Niye kendini kapatsın? İlk biten evlilik onların olmayacak ki.
Babam bilmiyormuş gibi.
Bitmesi gerekiyorsa biter.
Ne kolay söylüyorsun. Bitmesi gerekiyorsa biter.
Tabii canım, şimdi amcam böyle olmasını istiyorsa eğer.
Sen Bihter'i sevmiyor musun?
Tabii ki seviyorum. Ama bazen mecburiyetler vardır. Olması gerekenler.
Babam da seviyor Bihter'i biliyorum. Ben de seviyorum. Ablam bile seviyor artık. Ayrılmak istemiyor ondan da çok eminim.
Tatlı.
Parayı ben ödeyeceksem ben sana sorayım. Tatlı.
Yerim. Çay da içerim.
Bakar mısınız lütfen?
Buyurun.
Ben bir peynir tatlısı rica ediyorum. Bir tane de çay.
Tabii efendim.
Ben de aynından lütfen.
Tabii, hemen geliyor.
Lafı da değiştirdim bu arada.
<laughs> Evet. Bu konu yeterince üzüyor zaten bizi.
Hele beni. Çok geriyor bir de. Babam için üzülüyorum. Ya burada yapma bari.
Burada duralım lütfen. Bir saniye.
Aa, cüzdanım yok.
Aa, numara yapma.
Ya spor çantamda. Arabanın anahtarını versene.
45 lira için kaçarsan ayıp olur ama.
Behlül kaçar, Bülent kaçmaz. Bihter!
Bihter! Bihter! Ya Bihter buradaydı. Sesimi duydu ama kaçar gibi bindi arabaya. Ya uf, buraya geliyordu demek. Bizi gördü vazgeçti.
Hesabı ödüyor musun, ödemiyor musun? Hadi çok oyalandın.
Ya vallahi oydu bak.